Gecenin bu sakin saatinde, gözlerin kapanmaya hazırlanırken, seni yüzyıllar öncesine, taş ve kubbelerin diliyle konuştuğu bir zamana götürmek istiyorum. İstanbul'un rüzgarı usulca esiyor. Ay, Süleymaniye'nin kubbesine düşüyor. O kubbenin altında, yüzyıllardır yankılanan bir isim var, Mimar Sinan. Ama onun hikayesi, yalnızca camilerde değil. Onun hikayesi, taşta, yolda, gözyaşında ve sabırda gizli. Gözlerini kapat ve onun yolculuğuna katıl. bin dört yüz seksen dokuz yılıydı. Kayseri'nin Ağırnas köyünde, taş duvarlı bir evde doğdu Sinan. Adı henüz Sinan değildi, Ahmet'ti belki. Çocukluğu sadeydi. Ağaçların gölgesinde, taşların arasında geçiyordu. Taşları severdi. Onları dizer, kuleler yapardı. O küçük ellerin, bir gün koca kubbeleri taşıyacağını kim bilebilirdi? Köyün rüzgarı, ona doğanın dengesini öğretti. Kar, rüzgar, güneş. Her şeyin bir zamanı vardı. Yavuz Sultan Selim döneminde, Osmanlı'nın devşirme sistemine dahil edildi. Henüz bir gençken İstanbul'a götürüldü. Yeni bir hayata başlıyordu. Enderun'a, yani saray okuluna alındı. Burada bilim, sanat, geometri ve mimarlıkla tanıştı. Kalbinde bir boşluk vardı ama içinde yeni bir ses uyanıyordu. Taşları anlamaya, hesaplamaları ezberlemeye başladı. Gece olduğunda pencereden yıldızlara bakar, ben de yükselmeliyim, derdi sessizce. Zamanla Yeniçeri oldu. Orduya katıldı. Mısır, İran, Balkan seferlerine çıktı. Ama gittiği her yerde sadece savaş görmedi. Oradaki köprüleri inceledi, medreseleri not etti, su yollarını öğrendi. Bir seferde Prut Nehri üzerine on günde yaptığı köprü, onu Kanuni Sultan Süleyman'ın gözüne soktu. Bu köprü sadece bir geçit değil, bir kaderdi. Artık mimarbaşıydı. Mimarbaşı olmak, sadece taş üstüne taş koymak demek değildi. Sinan artık bir derviş gibi çalışıyordu. Her yapı, onun iç dünyasının yansımasıydı. İlk büyük eseri, Şehzadebaşı Camii oldu.
Kanuni'nin genç yaşta kaybettiği oğlu Mehmed için yapıldı. Sinan bu camiyi yaparken gözyaşı döktü. Her bir taş, bir hüzün, bir dua taşıdı. Bu eseri için çıraklık eserimdir, dedi. Sonra sıra geldi Süleymaniye'ye. Boğaz'a nazır, Yeditepe'ye kurulan bu eser, onun en büyük meydan okumasıydı. Kubbesi Ayasofya'dan büyük olsun istemişti. Ama sadece büyük değil, daha dengeli, daha ruhani bir yapı inşa etmek istiyordu. Aylarca hesap yaptı. Geceleri kandil ışığında çizimler yaptı. Her taş yerine yerleştiğinde, içine biraz daha huzur doluyordu. Süleymaniye, onun ustalık eseriydi. Ama hala tatmin olmamıştı. Yaşlandığında kendini daha büyük bir yapı için hazır hissetti. Bu kez rota Edirne'ydi. Selimiye Camii, Sinan'ın başyapıtı olacaktı. Yıllarca uğraştı. Kubbesi kırk üç nokta yirmi sekiz metreye ulaştı. Akustik hesaplar, ışığın geliş açısı, iç mekandaki ses dağılımı. Hepsi düşünülmüştü. Bu cami sadece bir ibadethane değil, bir bilgelik mabediydi. Sinan sonunda şöyle dedi. Ustalık eserimdir. Sinan, bin beş yüz seksen sekizde doksan dokuz yaşında İstanbul'da vefat etti. Hayatı boyunca dört yüze yakın yapı yaptı, camiler, köprüler, türbeler, hamamlar. Ama en büyük eseri belki de sabrıdır. Sessizlik içinde çalışması, her hatayı tekrar tekrar düzeltmesi. Bir taşın ruhunu anlaması. Mezar taşı sade yazılmıştır. Mimarını azımdan Koca Sinan. Şimdi gözlerini kapat. Bir caminin avlusundasın. Taşlar serin. Rüzgar yavaş yavaş saçlarını okşuyor. Bir fısıltı duyuyorsun. Güzellik sabırda gizlidir. Her yapı, niyetin bir aynasıdır. Belki Sinan'ın ayak izleri, hala o taşların arasında. Belki gecenin bu sessizliğinde, o da seninle yürüyor. Derin bir nefes al. Ve huzurla uyu. Bu gece Mimar Sinan'ın taşlarla ördüğü yolda yürüdün.
Onun sessiz sabrını dinledin. Şimdi bedenin ağırlaşıyor, gözlerin kapanıyor. Bir kubbenin altında huzurla uykuya dalabilirsin. İyi uykular. Tatlı rüyalar.